Ve Bucaspor Samsunspor mücadelesi başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Mehmet Battal sekti ve top Samsunspor'da. Erkan burada vuruş yaptı. Kaleciden döndü. Yasin tekrar doldurdu. yirmi dokuzuncu dakikadayız. sıfır sıfır eşitlik var. Bucaspor Samsunspor mücadelesinde sert vuruş. Abdülkadir'den son anda Ömer gole izin vermiyor. Bu kez de Samsunspor gole yaklaştı. İşte Abdülkadir çok sert vurdu. İşaret geldi. Fatih Şen kullanıyor. Kale sahasına doğru gelen top kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Daryl Roberts. Topu dışarıya gönderdi Daryl Roberts. İşte yeniden izliyoruz. Uzak kale direğine doğru gönderildi top. Daryl Roberts kendini unutturdu. Erkan yaklaşıyor. Erkan kaleye doğru gönderdi, dışarıya gidiyor top. Rüzgarın bir hayli şiddetli estiğini ve Bucaspor lehine estiğini belirtelim. İşaret geldi. Hareketlilik başladı. İrfan yakın direğe doğru gönderdi. Erdem'den sekti top. Umut gelişine bir vuruş. Kaleci Atilla. İkinci pozisyon, Atilla alıyor topu. seksen beşinci dakika. Bucaspor'da Umut'un vuruşu vardı. İşte Umut'un bu vuruşu Atilla'nın üzerine gitti. Güçlükle. Şimdi İrfan topla buluştu. İrfan havalandırıyor ceza sahasına. Umut kafa vuruşu, savunma sekti dışarıya. Köşe vuruşu Bucaspor'un. Bu arada oyuncu değişikliği için işaret geliyor. Dimitrov. Samsunspor son dakikalarda en azından gol yememek istiyor. Rakipleri de berabere. Şu anda Ensaliva ceza sahasında. Ensaliva, Ensaliva, Atilla. Köşe vuruş kararı geliyor. Duraklamada son dakikadayız. Ve karşılaşma sona eriyor. Bucaspor sıfır, Samsunspor sıfır maçın sonucu.